Güzel koku zihni açıyor, beyin fonksiyonlarını büyük oranda yükseltiyor. Dikkat çeken araştırma Amerika'da yapıldı. Çiçeklerin zihni ferahlatmanın yanı sıra bilinç açılmasını sağladığı belirlendi.
Bir yanımızda güller, bir yanımızda ise lavantalar var. Güzel kokulu çiçekler ve bitkiler hem zihni açıyor hem de hafızayı kuvvetlendiriyor. Elinizde şu an gül ve lavanta var.
Evet, lavanta var. Hafızaya çok iyi geldiğini söylediler. Ben üç çocuk annesiyim. Kesinlikle evde bulundurmayı çok istiyorum.
Gül ve lavantanın yanı sıra limon, nane, okaliptüs, biberiye ile portakal çiçeği de araştırıldı. Katılımcılar akşamları günde 2 saat bu çiçeklerden birini kokladı. Çiçekler haftada bir değiştirildi, deney tam 6 ay sürdü.
Abi gül seviyorum ben ya.
Güller de hafızaya iyi geliyor.
Allah Allah.
Nane, portakal, limon.
Bilmiyordum. İlk defa senden duyuyorum abi.
Bunları 6 ay boyunca düzenli bir şekilde koklamanız gerekiyor. Yani haftada bir kez çiçekleri değiştirip günde 2 saatte koklamanız gerekiyor.
Niçin abi? Ne işimize yarayacak o?
Hafızayı kuvvetlendirmesi için, zihni açması için.
Anladım. O zaman her gün geleceğiz artık o zaman sık sık. <laughs>
Haftada bir değiştirmek gerekiyor çiçekleri hafızaya iyi gelmesi için.
Bunu da sizden öğrenmiş oldum. <laughs>
İnanılmaz bir sonuç çıktı ortaya. Katılımcıların beyin fonksiyonlarında %226 oranında düzelme olduğu tespit edildi. Üstelik bu fonksiyonlar MR görüntüsüyle de belgelendi.
Özellikle lavantanın Alzheimer hastalarına iyi geldiğini duydum. Bizzat gelip burada kendim keşfedip sonra annemi getireceğim Allah nasip ederse.
Uzmanlar kokunun mutlaka doğal olması gerektiğinin altını çiziyor.
Kokladığınız çiçeğin başınızı döndürmemesi gerekiyor. Çünkü bu konuda dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. Kokladığınız çiçeğin doğal olması ve kimyasal içermemesi gerekiyor.